Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ya'lemu mâ yed'ûne min dûnihi min şey ve huvel azîzul hakîm. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âgıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi hurmetil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Wa'fu anna ya Kerim wa'fu anna ya Rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ahli berrike ve bahrike min ümmeti Muhammedin aleyhim ecmain. İlahi ya Rabbim ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. Okumuş olduğumuz hatmi şerifi ve esnasında getirmiş olduğumuz salat ve selamların ecr mesubatı ol seyyidün kevneyn, Resulü sakaleyn, İmam-ı Harameyn sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin ruhlarını aziz, latif, mübarek, münevver, mücevver, mudahhar, mualla, ruhu pak-ı şerifelerine hediye ettik. Rabbim vasıl eyle. Rabbim ruhunu bizlerden haberdar eyle. Rabbim şefaatini üzerimize sayaban eyle. İnde Resulillah'te makbul ve mahbub ve müyessir eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, ne kadar peygamber, enbiya, evliya, ulema, sulaha, şüheda gelmiş geçmiş ise onların ruhlarına da hediye ettik. Rabbim vasıl eyle. Rabbim onları bizlerden haberdar eyle. Şefaatleri üzerimize sayaban eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, ondan has, ondan sevap bu hatmi şerif okutan zatın bir cümle geçmişlerin Mehmet amcamızın ruhuna hediye ettik. Rabbim vasıl eyle. Rabbim ruhunu mesur makamları cennet eyle. Kabrını bol eyle. Karanlık kabirlerini aydınlık eyle. Suallerini asan, cevaplarını muktedir eyle. Cihanda aziz eyle. Ya Rabbel Alemin, uzaktan yakından Buraya teşrif etmiş cemaatimizin de bir cümle geçmişlerin ruhlarına hediye ettik. Rabbim vasıl eyle. Amin. Bizlere haberdar eyle. Ruhlarını mesrur makamlarını cennet eyle. Amin. Aziz eyle. Duamızı kabul ve karin eyle. Amin. Bizi, vatanımızı, milletimizi her türlü kazadan, beladan, tehlikelerden, afatlardan, iç ve dış düşmanların şerrinden hepsi muhafaza eyle. Amin. Aziz eyle. Amin. Kabul ve karin eyle. Amin. Kursumuzda katkıda bulunan, yardım eden, yardım etmek isteyen kardeşlerimizin de bir cümle geçmişlerin ruhlarına hediye ettik. Rabbim vasıl eyle. Amin. Ruhlarını mesrur makamlarını cennet eyle. Amin. Nur makamlarını âli eyle. Amin. Aziz eyle. Ya Rabbel Alemin. Şu yavrularımızı amin dinlerini Ya Rabbim sen her türlü kazadan muhafaza eyle. Amin. Bunların hürmetini iki cihanda aziz eyle. Amin. Eyle. Amin. Ya mu'in bu hürmeti Taha ve Yasin ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Gazeteci yazar Ali Genç ile birlikteyiz. Bu anlamlı dua için görüşlerinizi alacağım. Kimler için okutuldu bu Kur'an-ı Kerim?
Bugün e, Allah razı olsun Müftü Bey'den rica ettik. E, Mehmet Altınsoy abimiz için e, bu hatim yapıldı. Arkasından da hocam Allah razı olsun bu dua yaptı. Mehmet Altınsoy kim? İşte Mehmet Altınsoy hepimizin çok dönem devlet bakanlığı yapan, hatta birinci dönem devlet bakanlığında şu anki halen yürürlükte olan Diyanet İşleri Teşkilatı Kanunu yayınlayıp o zamana kadar cami imamları ve müezzinlerinin e, maaşlarını cemaatten almalarının önüne geçerek, e, yani bir ihaneden kurtararak bunları devlet memuru yapıp imkan oluşturan bir abimiz. E, bunun yanında Mehmet abi e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ilk belediye başkanıdır. O dönemde Ankara'nın çok büyük sıkıntıları vardı. Trafik, içme suyu ve kirlilik, bunların tamamı dönemde neredeyse yüzde doksan suyu tamamen giderdi. Kirliliği tamamen gider. Türkiye'nin en temiz havası şehri haline getirdi. Trafiği de yüzde doksan oranında düzelten, bizim için de en önemli şey Aksaray'ımızın vilayet olmasının baş mimarıdır. Ve daha bunun yanında belediye başkanı iken Aksaray'ımızın birçok köyüne, kasabasına çok hizmetler dokundu ve binden, binden fazla insanımızı da Ankara Büyükşehir Belediyesi istihdam ederek aş iş sahibi olmasını sağlayan bir abimiz, büyüğümüzdür. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun inşallah.